Sonuna kadar izleyin. Emin olun çok şey öğreneceksiniz.
Hepinize merhaba arkadaşlar, Hızlı Ders Öğren'e hoş geldiniz. Fark yaratan edebiyat bilgilerinde 7. bölümdeyiz arkadaşlar. Bu zamana kadar dinlediğiniz için teşekkür ederim. Seri seri izlerseniz de çok faydasını göreceğinizden eminim. Diyorum arkadaşlar, 89. maddemde kalmıştım. Devam ediyorum. Türk Edebiyatı'nın ilk yazılı metinleri Göktürk yazıtlarıdır. Yani Orhun abideleri. Dede Korkut hikayeleri destan geleneğinden halk öykücülüğüne geçişin ilk izlerini taşır. Hikaye türünün batılı anlamda ilk sağlam ve güzel örneği Sami Paşazade Sezai'nin Küçük Şeyler adlı yapıtıdır. Töre romanı gelenek ve görenekleri anlatan romanlardır arkadaşlar. Egzotik roman yabancı ülkelerin doğa ve insanlarını anlatan roman türüdür. Tezli roman belli bir düşünceyi savunan romandır. Monolog kişinin kendi kendisiyle konuşması arkadaşlar. Diyalog ise kişilerin karşılıklı olarak konuşmasıdır. Cervantes'in Don Quixote adlı eseri dünya edebiyatında yazılan ilk romandır. İlk çeviri romanımız Yusuf Kamil Paşa'nın 1859'da Fenolhan'dan çevirdiği Telemak adlı romandır arkadaşlar. İlk yerli roman Şemsettin Sami'nin Taşak Talat ve Fitnat adlı eseridir. İlk edebi romanımız ise arkadaşlar Namık Kemal'in İntibah adlı eseridir. İlk gerçekçi yani realist romanımız Rezaizade Mahmut Ekrem'in Araba Sevdası'dır. Batılı anlamda ilk edebi, kusursuz ve realist romanlar Halit Ziya Uşaklıgil'in Mavi ve Siyah ve Aşk-ı Memnu adlı romanlarıdır. İlk psikolojik roman Mehmet Rauf'un Eylül adlı romanıdır arkadaşlar. En başarılı psikolojik romanımız Peyami Safa'nın 9. Hariciye Koğuşu'dur. İlk tezli roman Yakup Kadri Karaosmanoğlu'nun Yaban adlı eseridir. İlk köy romanı arkadaşlar Nabzade Nazım'ın Karabibik adlı romanıdır. İlk tarihi roman Namık Kemal'in Cezmi romanıdır. Antik tiyatronun iki türü olan trajedi ve komedinin kaynağı bağ bozumu tanrısı Dionysus'ina yapılan törenidir arkadaşlar. Yaşamın acıklı yönlerini kendine özgü kurallarla sahnede yansıtmak, ahlak, erdem örneği göstermek için yazılmış manzum tiyatro eserine trajedi denir. Diyorum arkadaşlar, 7. bölümü böylelikle bitiriyorum. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi ve Hızlı Ders Öğren kanalına mutlaka abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinize iyi dersler, iyi çalışmalar.